Merhaba arkadaşlar. Şimdi size küçük ama çok değerli bir öykü anlatacağım. Öykümüzün adı İyilik. Bir gece vakit gece yarısına doğru Alabama otoyolunun kenarında duran bir zenci kadın gördüm. Bardaktan boşanırcasına yağan yağmura rağmen bozulan arabasının dışında duruyor ve dikkat çekmeye çalışıyordu. Geçen her arabaya el sallıyordu. Yanında durdum. 60'lı yıllarda bir beyazın bir zenciye hem de Alabama'da yardıma kalkışması pek olağan şeylerden değildi. Onu şehre kadar götürdüm, bir taksi durağına bıraktım. Ayrılırken ille de adresimi istedi. Ben de verdim. Bir hafta sonra kapım çalındı. Muazzam bir konsol televizyon indiriyordu adamlar. Bir de not ekliydi armağanda. Geçen gece otoyolda bana ettiğiniz yardım için teşekkür ederim. O korkunç yağmur sadece elbiselerimi değil, ruhumu da sırılsıklam etmişti. Kendime güvenimi yitirmek üzereydim. Siz çıka geldiniz. Sizin sayenizde ölmekte olan kocamın yatağına, başucuna zamanında ulaşmayı başardım. Biraz sonra son nefesini verdi. Tanrı bana yardım eden sizi ve başkalarına karşılık beklemeksizin yardım eden herkesi kutsasın. En iyi dileklerimle Bayan Nat King Cole. Evet arkadaşlar, İnsanlar iyilik yapmayı sevmeyebilirler. Ama iyilik yapmak her zaman iyidir. İyilik yapmaya devam edin. Her insanın illaki iyilik duygusu olduğunu biliyorum. Önemli olan bunları harekete geçirmesidir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olun lütfen.